Başladı. Evet, U'lu alan formülümüzü gördüğünüz gibi tekrarlıyorduk. Üçgenimizi çizmiştik. Kenarları ABC ise U dedik. ABC'nin toplamının yarısıdır bu. Sonra tüm alanı bulmak için formül şuydu. Kök içinde U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C. Yani örnek olarak dedik bir tane örneğimiz bulunsun. Ne olur ne olmaz dedik. İşte bir ABC üçgeninde diyelim burası 5, 6, 7 olsun. Hatta bu örneği vermişimdir büyük bir ihtimalle. Buradan bu üçgenin bize alanını sorarlarsa ABC üçgeninin alanını tabii ki bulabiliriz dedik. Önce U hesaplayalım dedik. Evet, U dediğiniz çevrenin yarısı. Çevre 18. O zaman U 9 oluyor. O zaman alan da U çarpı yani 9 çarpı 9'dan 7 çıktı 2, 9'dan 6 çıktı 3, 9'dan 5 çıktı 4. Evet, buradan 4, 9, 36 var. 36 dışarı 6 diye çıkıyor ama 2 kere 3 6 içeride kalıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar üçgenin 6 kök 6 bu formülle rahatlıkla hesaplanabiliyor dedik. Sonra dedik ki bunu dedi fazla abartmayalım. Sonra düşünmediğimiz ama özellikle çemberlerde belki karşımıza çıkar ve bu pratik yol olduğu için bu bizim işimize yarayabilir. Dördüncü olarak bu üçgenin alanı şöyle de hesaplanabilir dedik. Dedik ki eğer bir ABC üçgeninin iç açıortayları çizilirse dedik şöyle mutlaka gelirler bir noktada birleşirler. Şöyle ki evet üçgenin iç açıortayları mutlaka bir noktada kesişiyor. Kesiştikleri noktaya her zaman ben hep I demişimdir. Kitaplarda da öyle derler. Hatta bu I noktasının bir adı da vardı. İşte çemberin merkeziydi. Yani üçgenin içine çizilebilecek olan çemberin merkezi burası. Peki bu I'dan buraya bir dikinersen işte bu o çemberin yarıçapı oluyor. R. Eğer buradan buraya bir dikinersen bu da R oluyor. Buraya bir dikinersen bu da R oluyor. O zaman bu kenar A kenarı, bu kenar B kenarı ve bu kenar da C kenarıysa eğer, o zaman ben ABC üçgeninin alanını hesaplayacaksam eğer ne yapmam gerekecek? 3 tane ABC tabanlı üçgen var. Hepsinin de yüksekliği R. Onları toplayacağım. Birincisi A çarpı R bölü 2. İkincisi B çarpı R bölü 2. Üçüncü alanda C çarpı R bölü 2. Hepsini toplayınca size ABC üçgeninin alanını verecek. Peki gelip bunu R parantezine aldığınızda A artı B artı C bölü 2 çarpı R oluşacaktır. Biz ABC toplamının yarısının adının U olduğunu biraz önce duymuştuk. Demek ki ona U dersek, alana da S dersek, işte sur, sur diye öğrencilerin geçmişte hep böyle ezber kafada tuttukları bir formül. Evet, S alanı gösteriyor. U çevrenin yarısını, R de iç teğet çemberin yarıçapını gösteriyor.
Peki buradan dediğim gibi size belki şöyle bir soru sorabilirler. Alan falan değil de şöyle bir soru bakın. Der ki bir tane dik üçgen çizeceğim. İşte bir ABC üçgeniniz var. Dik üçgen bu. B açısı 90 derece. Evet, burayı 6 vermiş. Burayı 8 vermiş. Diyor ki bunun diyor R'sini söyler misin? Yani uzun uzun yazmak istemiyorum. İç teğet çemberinin yarıçapını söyler misin diyor. Evet, bizim de aklımıza hemen sur geliyor tabii. Şimdi sur dedikleri şu. Hemen soruyu şuraya çözelim. S dediğiniz alan. Peki bu dik üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2 değil mi? Evet, taban çarpı yükseklik bölü 2 işte. Ya da dik kenarların çarpımının yarısı. Evet, şu anda S'i bulduk, alanı bulduk. Eşittir. U kim peki? U da çevrenin yarısı. Buraya 10 dedim. 6, 8, 10 üçgeni bu. Bütün kenarlarını topladım. 16, 8 de burada var 24. 24'ün yarısı 12. İşte U dedikleri de 12 geldi. R'yi de ben arıyorum zaten. Evet, şimdi buradan R'ye ulaşmak istiyorum. R de buradan arkadaşlar çözdüğümüz zaman denklemi 2 diye çıkacaktır. Evet, iç teğet çemberin yarıçapı burada 2 olacaktır. Evet, olsa olsa belki hani böyle bir soru çember konusunda çıkabilir. Biz de bunu bu şekilde alana döküp çözebiliriz. Şimdi başta alan kaç türlü bulunur diye başladığımızda alanı anlatmaya ben size 5 türlü bulunur demiştim. 4 tanesini verdik, bir tane daha var. Şimdi o sadece onun formülünü verip geçeceğim. Ondan gerçekten sorunun gelme ihtimali sıfırın altında. Evet, 5. alan bulma formülümüz de şudur. Evet, beşincisi. Şimdi size bir üçgen verirlerse eğer ABC diye, daha sonra tutup bu üçgenin köşelerinden geçen çember çizerlerse dışarıdan. Evet, bu çemberi üçgenin içine alan bir çember. Bir içine çizdikleri zaman iç teğet çember oluyor. Dışına çizdikleri zaman çevrel çember oluyor. ABC üçgeni çevreliyor. İşte bu çemberin şurada bir yerde O diye merkezi varsa eğer, O'yu herhangi bir köşeyle, örneğin B ile birleştirirsem bu çevrel çemberin yarıçapı oluyor. Şimdi çevrel çemberlerde yarıçap hep büyük R ile gösterilir. Normalde yarıçap küçük R'dir ama çevrel çemberlerde büyük R ile gösteriliyor. Bizim yapacak bir şeyimiz yok. Evet, ve bu üçgenin kenarları da ABC ise adam size A'yı, B'yi, C'yi bir de R'yi verirse üçgenin alanını söyleyebiliyorsunuz. İşte bu şekilde gözüken ABC üçgeninin alanı A çarpı B çarpı C bölü 4R formülüyle hesaplanıyor. Evet, bu kesinlikle sadece ve sadece bir formüldür. Bu dördünü verir, sadece yerine yazar, alanı hesaplarsınız. Buradan soru moru gelmesi ihtimal olarak çok düşük bir olay arkadaşlar. Çünkü bunun ispatı çok zor. Bunların hepsi trigonometride hesaplanabiliyor. Özellikle de sinüs kosinüs teoremlerinde.
Evet, demek ki bunlardan örnek falan çözmeyeceğiz. Yine başa döndüğümüzde bizim bilmemiz gereken iki tane alan var. Onun dışında başka da yok. Evet. Şimdi hemen uyarılarımız var. Şu uyarılarımızı tane tane bir yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi ana alan için genel uyarılar yazıyorum. Bunlar önemlidir. Bazılarını söyledim ama bir kere daha söyleyeceğim. Bir. Şimdi arkadaşlar eğer bir ABC üçgeninde, bunu çizdim ben size ama dediğim gibi önemli olduğu için uyarılar başlığı altında bir kere daha anlatmak istiyorum. Şimdi burada benim görüntü olarak 3 tane üçgen gözüküyor ama ikişerli ikişerli düşünseniz bir sürü üçgen var burada. Şunu iddia ediyorum. A tepesinden yüksekliğinizde o yükseklik buradaki üçgenlerin hepsinin yüksekliğidir. Yani bu üçgenlerin her birinin yüksekliği aynıdır. Dolayısıyla sizin burada bir alan paylaştırma yapmak istiyorsanız bunu tabanına bakarak yapmanız gerekir. Burası A, burası B, burası C olduğunda alan verirken şöyle vereceksiniz. A çarpı S, B çarpı S, C çarpı S şeklinde. Evet. Demek ki yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Peki devam edelim. 2. Bunu söyledim ben size önceden. Ama şunu yeni söyleyeceğim. Çünkü orada söylememiştim, hatırlıyorum. Evet, şimdi elinizde şöyle bir ABC üçgeni var. Sonra şurada da şöyle bir üçgenimiz daha var. Şu ABC'yi bir yazalım. Şurası da D olsun. Şimdi elinizde hem ABC üçgeni var hem de BDC üçgeni var. Şimdi bence bu iki üçgende taban aynı. ABC'de de BC taban, BDC'de de BC taban. Şimdi o zaman ben size bu üçgenlerin alanlarıyla ilgili bir soru sorarsam tabanları ortak olduğu için yüksekliklerine bakmanız lazım. Evet, bu yüksekliği, yani ABC'nin yüksekliğine H1, BDC'nin yüksekliğine de eğer H2 derseniz ABC üçgeninin alanının BDC üçgeninin alanına oranı da her zaman yükseklikleriyle orantılıdır. Evet, yükseklikleri aynı olanlar alanca tabanlarıyla orantılı oluyor. Tabanları aynı olanlar da yükseklikleriyle orantılı oluyor. Bu iki tane teorem geometride büyük yer tutar. Şimdi devam edelim. Başka var mı? Tabii ki var. Üçüncüsü.
Şimdi bu kalıp olarak bunu ben vereceğim. Çünkü bir yerde sizin aklınıza ya da soruyu gördüğünüzde hem ben soru çözerken bunu ispatlayacağım ama siz de bir taraftan bunu ezbere de söyleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar eğer bir ABC üçgeninin bir kenar ortayı çizilirse bu kenar ortayı alanı ikiye böler. Yani bu ikisinin alanı mutlaka birbirine eşittir. Evet, kenar ortay alanı ikiye bölüyor. Peki diğer kenar ortayları da çizerseniz şöyle, yani G'yi oluşturursanız ağırlık merkezini, o zaman burada 6 tane üçgen oluşur içeride. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer bu kenar ortaylar kesişmişse bu 6 tane alan hep birbirine aynısıdır. S, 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 S diye. Evet, bu sadece kenar ortay durumunda oluyor. Başka bir durumda mümkün değil, olmaz. Evet, dördüncü bilmeniz gereken yine bu alanda şu olmalıdır. Evet, şimdi elimizde bir ABC üçgeni var. Şimdi bunun bütün kenarlarının orta noktalarını işaretlerlerse şöyle ki, sonra bunları birleştirirlerse burada 4 tane üçgen meydana gelir ama kesinlikle DEF noktaları burada orta noktalar olacak. Burada da bütün alanlar eşittir. S, S, S diye. Evet, bunlar birer kalıptır arkadaşlar. Bir yerde gördüğümüz zaman bunları biz kendimiz böyle yapıştıracağız. Şimdi gelelim yine bu uyarının en önemlisine. Şimdi ben size benzerlik anlatırken şöyle demiştim. Çok iyi hatırlıyorum. İki üçgen benzerse kenarlarının oranı, çevrelerinin oranı, hatta karşılıkları, yükseklikleri, açıortayları ve kenar ortayları benzerlik oranı olarak alınabilirken ama size alanlarının oranını sorarlarsa benzerlik oranının karesine eşittir diyecektiniz. Yani bu bizim için gerçekten çok önemli. 5. Demek ki ABC üçgeniyle sallıyorum DEF üçgeni benzerse o zaman ne diyeceğiz? Alanları oranı bunların kesinlikle K karedir. K kimdir der diyorsa benzerlik oranıdır. Evet, şimdi sırasıyla bu verdiğimiz uyarılara örnekler yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bu örneklerimizi buradan seçeceğiz şimdi. Hemen birinci sorumuz geliyor o zaman. Evet, birinci sorumuz şu. Şimdi elimizde bir ABC üçgeni var.
Tutmuş. Şuraya DE demiş. Diyor ki şurası bir birim, BC'nin hepsi de 6 diyor. Sonra demiş ki büyük ABC üçgeninin alanı 30 birim kare ise acaba küçük ADE üçgeninin alanı ne kadardır diye bize sorsa. Evet, hemen ne diyeceğiz? Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Yani şöyle mi dememiz gerekiyor? Büyük üçgenin alanı 30 ya, tabanı ne? 6. O zaman 6'ya 30 gelmiş diyeceksiniz. Peki küçük üçgenin tabanı kaç? 1. O zaman 1'e ne gelir diyeceksiniz. Yani resmen bir orantı sorusudur. Evet, 6'ya 30 gelirse tabii ki 1'e de 5 gelir. Demek ki bu ADE üçgeninin alanı da 5 birim kare olması gerekiyor. Var mıdır bir sıkıntı? Evet, yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır dedik. Evet. Tamam arkadaşlar. Bunu da verdik. Şimdi bunu biraz daha zorlaştıralım isterseniz. Yani bu olay bizim için önemli demiştim. Şimdi iki nolu sorumuza geliyoruz. Evet, elimizde bir ABC üçgeni var. Ve bu ABC üçgeninin A açısının açıortayını çizmiş. Buraya da N demiş. Diyor ki burası diyor 5'tir, burası da 7'dir diyor. Sonra demiş ki ANC üçgeninin alanı 70 ise, 70 birim kare ise ABC büyük üçgeninin alanını da siz söyleyin diyor. Şimdi dikkat edin bakın. Kenar ortay olmuş olsaydı bu AN direkt alanı ikiye bölerdik, yürür giderdik. Ama bu açı ortaydır. Açı ortay alanı ikiye falan bölmez. Evet, ne yapmamız gerekecek? O zaman bizim geçmiş bir bilgiden yardım almamız lazım. Açıortay teoremi. Hemen diyeceksiniz ki burası 5, burası 7 ise eğer o zaman burası 5'in katı, burası da 7'nin katıdır. Bunu herkes biliyor. Peki biraz önce söylemiştik. Şimdi yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır diye. Ki bu iki tane üçgenin yükseklikleri aynıdır. Çünkü ikisinin de tepesi A. Peki o zaman 5K'ya 5S alan gelirken 7K'ya tabii ki 7S alan gelecektir. Peki adam bize ANC'nin alanını vermekle kimi vermiş? 7S'yi 70 diye vermiş. Peki S kaçtır burada? 10. Peki bize neyi soruyor? ABC'nin alanı. ABC'nin alanı kaçtır? 12S. Peki S 10 olduğuna göre 12S de 120'dir. Yani burada ABC üçgenin alanı 120 birim kare olacak. Evet, anlaşıldı mı?
Evet. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Nisanur tamamdır. Sevgili arkadaşlar. Fakat teşekkür ediyoruz. Anlaşılmış. Gayet güzel. Ahmet de anlamış. Şimdi sevgili arkadaşlar bu sorunun, şimdi bu çözdüğüm sorunun yeni sistemdeki, yani yeni nesil dediğimiz sorularına bir bakalım. Tamam mı? Şu ikinci soruyu gördünüz. Herkes anladı. Şimdi bunu yeni nesil olarak ben size tekrar sormak istiyorum. Şimdi bu soruyu adam ne yapıyor biliyor musunuz? Tutuyor. Tutuyor. Bakın ben soruyu şuradan hemen buluyorum. Ondan sonra yapalım. Evet. Soru şöyle. Evet. Katlama sorusu. Herkes izlesin. Tamam mı? İyi izleyin bunu. Şimdi kaçıncı sorudayız diyorsanız 2, 3. sorudayız. Evet. Şimdi bakın bir tane diyor ki adam, ben hatta soruyu tam yazayım ki defterinizde bulunsun. Diyor ki ABC üçgeni şeklindeki bir kağıt A noktasından ve T noktasından geçen AT boyunca katlanıyor diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmış biliyor musunuz? Şöyle yapmış, şöyle yapıp şöyle yapıyor. Şurası A diyor yine. Şurası yine C diyor. Şurası T diyor. Bu AT'yi bu tarafa doğru katlamış. Aslında ben açık yazayım size. Aslında bunun şöyle eski hali var. Şurası B. Sonra bu buraya katlanınca şu B üssü diye gelmiş. Evet, B noktası buraya B üssü diye gelmiş. Tamam mı? Bakın bunu katlayıp bu şekli elde etmişler. Evet. Yazıyoruz. Diyoruz ki bu şekil 1 olsun. Bu şekil 2 olsun. Şekil 1'deki üçgenin AB kenarı AT boyunca katlanınca B noktası B üssü noktasına gelmiştir diyor. Evet. Bunu yazıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şunu veriyor. Diyor ki şekilde, şekil 2'de 3 tane BT uzunluğu 2 tane TC uzunluğuna eşittir diyor. Daha sonra diyor ki ABC üçgeninin alanı da diyor, ABC üçgeninin diyor alanı da diyor 20 birim kare ise diyor. Siz de BTC üçgeninin, düzeltiyorum, B üssü T üçgeninin, B üssü TC üçgeninin alanını hesaplayın diyor.
Evet, şimdi ben size bunu güzelce çözeceğim arkadaşlar. İzliyorsunuz. Evet, bunun bize alanını soruyorlar. Şimdi şöyle bir şekli kağıdımızı düzeltelim. Şimdi herkes net bir şekilde soruyu görüyor. Şimdi başlıyoruz. Evet, demin bir soru çözdüm ben size. İsterseniz tekrar koyalım onu. Şuydu sorumuz. Demiştik ki burası 5 ise burası 5K, 7 ise 7K. Dolayısıyla 5 ise 7 ise dedik, soru gitti. Şimdi bu soru tabii ona nazaran biraz daha kapsamlı bir soru ama göreceksiniz ki aynı soru olduğunu anlayacağız. Şimdi bizim katlama sorularında hep eşlik kullanıyorduk. Şimdi adam bu ABT üçgenini buraya yapıştırmış. Yani o zaman sen diyorsun ki şu şuraya gelmiş. O zaman bu da buraya gelmiş diyorsun mecburen. Değil mi? Peki şu açı nokta olurken katlandığı için bu açı da nokta oluyor. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Peki şurada bir şey vermiş. İşte bizi de o ilgilendiriyor. Diyor ki BT diyor 2, yani burası 2K'dır diyor. TC de diyor 3'ün katı. Burası da 3K'dır diyor. Peki ben demin aynı soruyu bir kere daha şuraya koymak istiyorum. Ne dedik? Eğer dedik bu açı ortay olursa bununla bu orantılı, bununla da bu orantılıydı. O zaman biz bu soruya geldiğimizde bu AT burada açı ortay olduğuna göre bu 2K ise burası 2P, <clears throat> burası 3K ise burası 3P'dir. Peki bunlar birbirine eşitti. O zaman burası da 2P'dir. O zaman buraya da 1P kalır. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Peki arkadaşlar. Şimdi varsa da tekrar edelim. Şimdi artık tüm alanı 20 diye vermiş. Şimdi izleyin. Tüm alanı 20 diye vermiş. Ben diyorum ki tüm alanı yani şu 5K tabanı 20 diye vermiş. Yazalım o zaman. 5K tabanı 20 diye verirse o zaman K dedikleri şey 4'tür alan olarak. K 4 olursa 2K'ya ne gelir? Buraya alan olarak 8 gelir. Peki 3K'ya ne gelir? K 4 ise 12 gelir. Dikkat bak. Şu ATC üçgeninin bütün alanı 12 olacak. Peki bu 12'yi bunlar nasıl paylaşacaklar? 1P yani birini burası alacak, ikisini burası alacak. Yani 12'nin 4'ü burada olacak, 8'i de burada olacak. Çünkü tabanları kadar alan alıyorlar. Bu 1P ise 4 aldı, 2P ise 8 aldı. Buranın tamamı da 12 idi. Yani sorumuzun cevabı 4 olacak.
Evet, şöyle bir bakın da anlaşılmayan bir şey varsa arkadaşlar bir kere daha anlatayım. Bu katlama sorusuydu. İşin içerisine açıortay girdi. Zaten unutmayın hiçbir zaman katlama sorularında hep açıortay ve eşlik girer. Açıortay ve eşlik. Şimdi eşlik şurada oldu. Şu iki üçgen eş oldu. Şurası da açıortay oldu. Sorular genellikle de böyle çözülür. Evet arkadaşlar, yeni nesil bir soru çözdük. Alan paylaştırma sorusuydu. Anlaşılmayan bir şey var mı dedim. Evet. Siz de cevap vermediniz. Demek ki her şey anlaşıldı. Bir sıkıntı yok. Evet, o zaman soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi verdiğimiz uyarılar vardı. Uyarılar nelerdi? İşte tabanları, yükseklikleri aynıysa alanları tabanlarıyla orantılıdır. Ne yaptık? Yaptık işte. Bütün yaptığımız soruların hepsi onlarla ilgiliydi. Bu bile öyleydi değil mi? P tabana 4 dedim. 2P tabana 8 dedim. Orada yine bir paylaştırma yaptık. Şimdi dördüncü sorumuza geliyorum. Şimdi dördüncü soru yine güzel bir soru. Tersten gideceğiz bu sefer. Şimdi bir tane dik üçgeniniz var. Şöyle bir dik üçgen. Şimdi A açısı 90 derece verilmiş. Şimdi A'dan aşağıya dikinmişler. Orada H demiş adam. Ve bu H'ı soruyor bize, AH'ı. X demiş buna. Evet, veri ne diyorsanız AB H üçgeninin alanı 2 birim kareymiş. Öbür AHC üçgeninin alanı da 8 birim kareymiş. Diyor ki buna göre X'i de siz söyleyin diyor. Bakın bu sefer alan veriyor arkadaşlar. Genelde hep taban verip biz alanı paylaştırıyorduk. Şimdi alan verip bize kenar soruyor. Yani tersine işlem yapacağız. Ama hiçbir şey değişmeyecek. Peki şimdi soruyu incelediniz. Şöyle baktınız, not ettiniz. Şimdi biz soruya başlıyoruz. Şimdi bize diyor ki şuranın alanı 2 birim kare, buranın alanı ise 8 birim kareymiş. Şimdi biz genelde şöyle yapıyorduk değil mi? Şimdi burada biz alan paylaştırmış olsaydık burada tabanına bakıyorduk. İşte bu tabana bu kadar alan gelmiş, bu tabana bu kadar. Şimdi geri saracaksın. O zaman bu 2 ise burası 2A, bu 8 ise burası 8A olmak zorundadır. Değil mi? 2A'ya 2 geldi, 8A'ya 8 geldi.
Ama direkt 2'ye 8 diyemezsiniz. 2'nin katı 8'in katı diyor. Peki bir yerde biz dik üçgenlerde dikten dik indikleri zaman hemen bağırıyorduk değil mi? Öklit öklit var diye. İşte burada da o var. Görüyorsunuz dikten dik inmiş. Öklit teoremi var burada. Nedir o? X kare eşittir 2A çarpı 8A. Yani x kare eşittir 16A kare. Buradan her iki tarafın kare kökünü alırsanız arkadaşlar x 4A gelir. Tamam mı buraya kadar? Evet. Ama bana x'i soruyor. 4A falan diyemezsiniz. Net soruyor. X kaçtır diyor. Şimdi bu verilen alanlardan herhangi birini alacağım. İşte bize A, B, H alanını vermişti ya 2 diye. Peki o bir dik üçgendir. O dik üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı. Yani 2A ile x'i çarpıp 2'ye böleceğiz. 2A ile x'i, x de 4A'ydı. Çarptık 2'ye böldük ve 2'ye de eşitledik. Evet, buradan bakıyorum. A ne geliyor diye bakıyorum. 2'ler gitti. A kare 1 bölü 2. A buradan kök 2 2 geliyor. Evet, bize de x'i soruyordu. X'i soruyordu bize de. X de 4A olduğu için bunu 4 ile çarparsanız sorunun cevabı 2 kök 2 olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. İnceleyin. Şöyle bir tek tek bakın. Sıkıntı varsa baştan bir daha alayım. Evet sevgili arkadaşlar. Evet, bir sıkıntı yok. Zaten dersimizin de sonuna geldik. Şimdi ödeviniz vardı biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? O ödevinizi bazı arkadaşlarımız gösterdi, bazıları göstermedi. Bugün son gündür. O ödevimizi EOTech'te yazan ödevinizi mutlaka göstereceksiniz. Onları ben yapıldı diye, yapanlarınkini yapıldı diye işliyorum zaten. O zaman yapılmayanlarınki işlenmemiş olacak. Lütfen ödevimizi yapalım. Evet, şimdilik ödev vermeyeceğim arkadaşlar. Gelecek ders alana devam edeceğim. Önemli çünkü. Gelecek hafta alanı bitirdikten sonra yeni ödevinizi vereceğim. Şimdi geometriden siz yine geçmiş konulardan hiç kendinizi boş bırakmayın. Sanki ödeviniz varmış gibi onlardan soru çözün sevgili arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere.